Şefika Hülya Duyar. Şefika, yalının aşçısı olarak uzun yıllardır hizmet veren bir kadındır. Hayatının büyük bir kısmını bu yalıda geçirmiş, buraya adeta bağlanmıştır. Eşi genç yaşta vefat etmiş olmasına rağmen, tekrar evlenme düşüncesi hiç aklına gelmemiştir. Onun için yalı ve yalıdaki insanlar yeterlidir. Kendisine ait bir çocuğu olmasa da, yalının diğer çalışanları ve sakinleri arasında bir çeşit anne figürü olarak sevilir ve sayılır. Şefika, yalıda geçirdiği yıllar boyunca, orada yaşayan insanların pek çok sırrına şahit olmuştur. Ancak bu sırları saklayarak güvenilirliğini ve sadakatini ortaya koymuştur. Onun neşeli, sevecen ve içten tavırlarıyla herkesin gönlünü kazanmış olması, yalıdaki insanların da güvenini kazanmasını sağlamıştır. Yalıdaki günlük yaşamda Şefika, her sabah erkenden uyanır ve mutfağa geçer. Orada ustalıkla lezzetli yemekler hazırlar, misafirlerin ve yalı sakinlerinin damaklarında iz bırakan tatlar oluşturur. Onun ellerinden çıkan yemekler, sadece lezzetleriyle değil, sevgiyle yoğrulduğunu hissettirir. Aynı zamanda Şefika, yalıdaki insanların dertlerine ve sevinçlerine de ortak olur. Onların içten sohbetlerine eşlik eder, sorunlarına kulak verir ve çözüm bulmaya çalışır. Bazen bir dost, bazen bir danışman, bazen de bir teselli kaynağı olur. Yalı sakinleri, Şefika'nın varlığının kendileri için ne kadar değerli olduğunu her fırsatta dile getirirler. Yalının güzel ve huzurlu atmosferi, Şefika'nın emekleriyle daha da canlanır. Her daim gülümseyen yüzü ve içten tavırlarıyla yalıya ferahlık ve neşe getirir. Misafirler ve yalı sakinleri, onun enerjisi ve pozitifliği sayesinde kendilerini özel hissederler. Sonuç olarak, Şefika'nın hayatı yalıda geçen bir kadın olduğu gerçeği, onun yalıdaki insanlar için vazgeçilmez kılan özelliklerinin temelini oluşturur. Sevecenliği, güvenilirliği ve lezzetli yemekleriyle Şefika, yalının ruhunu besleyen bir unsurdur.